Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Instagram'dan işletme hesabına, yani kişisel hesaptan işletme hesabına ya da profesyonel hesaba geçiş yaptığınız zaman e, işletme sayısında sınıra geldiniz sorununu e, nasıl halledebilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar bu göstereceğim yöntem basit bir yöntem. Eğer ki bu yöntemi yaptıktan sonra hala hesabınız aynı sorunu, yani işletme hesabında sınıra geldiğiniz sorununu veriyor ise o zaman e, işleminize bir üst düzey, yani e, kurumsal anlamda bir düzenleme getirilmesi gerekiyor. Bununla ilgili olarak da e, ben yardımcı olabiliyorum. Videonun açıklama kısmına iletişim numaramı ve Instagram adresimi bırakıyorum. Eğer ki bu e, yapacağımız işlemi yaptıktan sonra hala bu sorunu yaşıyorsanız e, benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu konuda size yardımcı olabilirim. Çünkü o zaman e, reklam yöneticiniz, Facebook'unuz ve Instagram'ınızın e, senkronizasyonları, desenkronizasyonları yapılması gerekiyor. E, bunların reklam yöneticisine tanımlanması ve düzenlemeleri, ayarları gerekiyor ve akabinde de e, bunların hepsini Facebook Business'a taşımamız gerekiyor. E, bu işlemler çok uzun sürdüğünden dolayı burada anlatmayacağım. Dediğim gibi şu an anlatacağım işlemi yapın. Eğer bu basit işlemle sorununuz çözülmeyecekse dediğim gibi açıklama kısmındaki yazdığım telefon numarası WhatsApp üzerinden ya da Instagram'dan benimle iletişime geçerseniz size yardımcı olurum. E, şimdi arkadaşlar öncelikle şunu yapacağız. Öncelikle e, profil sağ alt köşedeki profil kısmına geliyoruz. Yani şurası e, göstereyim. Önce ana menüdeyiz. Buradan sağ en alttaki kendi profilimize, resmimize tıklıyoruz. Daha sonrasında sağ üst köşedeki üç çizgiye tıklıyoruz. Ardından sağ alt köşedeki ayarlara tıklıyoruz. Ve arkadaşlar buradan hesaba tıklıyoruz. Hesaptan, e, hesaptan da bağlı hesaplara geliyoruz. Buradan e, işletme hesabına geçmemiz için Facebook'umuzun bağlı olması gerekiyor. Facebook'a, benim Facebook'um bağlı olduğu için giriyorum. Tıklıyorum arkadaşlar. Ve bakın şu an e, Facebook'um arkadaşlar bağlanıyor. E, ben şu an şimdi değil diyorum. Facebook'um bağlandıktan sonra arkadaşlar. Arkadaşlar buradan ayarlara geliyorum. Ayarlardan hesaba tıklıyorum. E, daha sonrasında hesaptan e, en altta profesyonel hesaba geçiş yap'a tıklıyorum arkadaşlar. Profesyonel hesaba geçiş yap diyorum. Devam diyorum. Daha sonra buradan atıyorum herhangi bir şey. Mesela dijital içerik üretici diye seçiyorum. İleri diyorum arkadaşlar. Buradan işletme ya da içerik üretici hangisini yapacaksanız, bir içerik üretici misiniz yoksa işletme misiniz? Bunu seçiyorsunuz. İleri diyorsunuz. Ben iletişim bilgilerini kullanma diyorum arkadaşlar.
Şu anda Facebook'a bağlanma diyeceğim ben. Eğer sizde e, sayfa seç gerekirse e, Facebook sayfanızı seçip bağladığınız Facebook sayfasını seçip ilerleyebilirsiniz. Ben şu anda Facebook'a bağlanma diyeceğim. Bakın gördüğünüz üzere e, işletme hesabına geçtim arkadaşlar. Buradan istatistiklerimi görebiliyorum ve işte tanıtımlarımı, reklamlarımı verebiliyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu basit yöntemle işletme hesabına geçebilirsiniz. Dediğim gibi eğer geçemezseniz yine aynı sıkıntıları, yine aynı sorunu, yani sınıra geldiniz ya da geçemezsiniz gibi herhangi bir hatayla karşılaşırsanız e, dediğim gibi reklam yöneticilerinizin, Instagram'ınızın, Facebook'larınızın ayarlarınızın düzeltilmesi, senkronize edilmesi lazım. Kişisel hesaba bağlanması, reklam hesabına bağlanması ve akabinde bunların hepsinin Facebook Business'a taşınması lazım. E, bu işlemler çok uzun sürdüğünden dolayı e, burada anlatamayacağım. Dediğim gibi videonun açıklama kısmına numaramı ve e, Instagram'ımı bıraktım. WhatsApp üzerinden ya da Instagram'dan mesaj yoluyla benimle iletişime geçerseniz e, bu konuda arkadaşlar size yardımcı olabilirim. E, videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, bir önceki buraya geldiğiniz başlangıç videosunda beğenip yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.